Konuştuk Osman Bey'le.
Öyle mi?
Evet.
Geliyormuş mu peki?
Çocukluğunuzdan beri siz ikiniz geçinemezmişsiniz zaten. Yani hani açıkçası gelmek istemedi. Ama çektiğiniz videoyu izlemesi için ben onu araca gönderdim. İnşallah gelir diye düşünüyorum.
Merhabalar Osman. Ben Mehtap. Kardeşinim. Kardeşinim demek ne kadar doğru bilmiyorum gerçi.
Of of. Yediniz bitirdiniz beni be.
Bak Osman. Annemiz çok hasta. Biz Nevzat'la ne yaparsak yapalım gözlerin açık gitmesini istemiyoruz. Şu an sana çaresiz olduğum için ulaşıyorum. Senin onca yaptığın şeye rağmen yine de sana ulaşıyorum. Sadece benim için veya Nevzat için değil. Annene sahip çık ve gel. Bunu yapabilirsin.
Ama geldiği zaman da biraz farklı gelebilir size. Ben şimdi bir şey söylemek istemiyorum. Ama söylediklerinizin dışında şeyler duydum birazcık ben Osman.
Ya şimdi şöyle söyleyeyim Ayşegül Hanım, tabii ki kendini haklı çıkaracak. Yani şimdi biz yokuz, tabii istediği gibi konuşacak yani. Kendini haklı çıkaracak. Yani der mi ki hani ben aldım diye yani size karşı yani. Her şey ortada zaten. Annesinin durumu da ortada. Biz de ortadayız.
Başka bir şey olmuş olamaz mı? Yani siz dediniz ki mesela annesini hiç aramadı. Annemizi sormadı. Annemizin hastalığından veya şu anda ne durumda olduğundan haberi yok dediniz. Belki bir sebebi vardı. Bunu hiç düşündünüz mü?
Ya bunun sebebi ne olabilir ki ya? Ne olabilir? Hani kendisi diyeceğim ki hani çok büyük bir hasta olsa yatakta arasa kafası hani ne bileyim çekip gitse diyeceğim. Ama en azından yine bir annesine ulaşır ya. Bir anne sonuçta. Bir yerde bir anne var ama. Hani annesi vefat etmiş olsa tamam diyeceğim. Hani biz sadece kardeşler olarak kalsak üvey kardeşler sormasın. Hadi ona da eyvallah diyeceğim. Sonuçta bir anne var ortada yani. Ha ne olabilir ki? Ne kötü durum olabilir yani?
Bilmem.
Yani trafik kazası da geçirse, ölse, yani bir hastanede yatsa, yine bir kalksa, yine de bir en azından yine bir annesini hatırlar yani.
Bir şekilde ulaşır yani. Evet.
Hani diyeceğim hafızası gitse, hani böyle tam böyle deli olsa diyeceğim, belki annesini hatırlayamayabilir.
İşin kötü tarafı diyeyim, birbirinizden bu anlamda haberdar olmamanız. Yani birbirinizle iletişim halinde olmamanız aslında sizi bugün buraya getiren sebep. Yani birbirinizle bir iletişiminiz olsaydı öyle ya da böyle bugün burada olmazdınız.
Ya illa ki olmazdık, hani haberleşirdik ederdik, hani biz de buraya gelmek istemezdik, hani böyle bir sıkıntılar yaşamak istemezdik. Kim ister ki hani, kimse istemez hani her şey dört dörtlük gitsin.
Tabii ki siz aramışsınız, siz sormuşsunuz ama aynı şekilde o da arayabilirdi dediğiniz gibi, sorabilirdi.
Yani ama mecbur kaldık yani.
Yahut başına herhangi bir şey geldiyse bile bunu sizin öğrenmenizi sağlayabilirdi ki siz o zaman böyle düşünmezdiniz.
Yani en azından bak aramış olsa zaten annesi derdi ki yani bizim annemiz diyelim, Saadet annemiz derdi ki en azından aradı. Çünkü aramadı. Biliyorum çünkü her gün onu sayıklıyor zaten. Hani oğlum oğlum diyor, başka bir şey demiyor ya artık yani. Çünkü onu görmüyor. Evlat hasreti bu yani. Hani nerede bu ya? Yurt dışında mı gitti? Nereye gitti yani? İstanbul'da sırat tarafı ya. Ha burada sefasını keyfine göre yaşıyor. Ya %100 de öyledir yani, eminimdir yani. Kimse ya ne olursa olsun ya sonuçta ne bileyim ben.
Hep mi böyleydiniz? Hep mi böyle karşılıklı birbirinizi
Ya duygusuz olduğu için aslında biraz kendisi duygusuz olduğu için, ben de biraz duygulu olduğum için, yani duygusal olduğum için çocukluğumuzdan da öyle.
sevmez? Çocukluğunuzdan beri ama değil mi?
Eskiden beri öyleydi.
Asabi ya. Hep böyle dik kafalı, kendini bildiğini okuyan, kendini eden kişi. Hep öyle insandır yani. Kendini haklı çıkarmak için 50 tane yalan söyler ayaküstü ya. Öyle bir insan.
Yalan söyler.
Yalan söyler. Ben öyle yani. Ben şimdi hep doğru söylediğim zaman şimdi o da der ki ya sen hep yalan söylüyorsun. Ya ortada durum ortada. Her şey ortada. Her şey belli. Annenin durumu ortada. Bizim durumumuz ortada. Her şeyimiz burada. Biz neyin peşindeyiz? Ne için arıyoruz seni? Yani anneni sormak için arıyoruz. Burada bir hasret var. Burada bir özlem var. Sen belki hani anneni özlemeyebilirsin ama annen seni özlemiş. Seni arıyor. Kadın diyorum huzur evinde. E biz niye huzur evine bırakalım ki? Niye yanımıza almayalım? Niye gelsin hep üçümüz beraber, dördümüz beraber bir arada olalım?
İşte herkes kendi penceresinden bakıyor. Kendi penceresinden baktığı için de ne görmek istiyorsa onu görüyor aslında. Yani bir de alternatif düşünebiliriz. Alternatifleri aklımıza getirebiliriz değil mi? Hani başına ne gelmiş olabilir diye düşünüyorsunuz siz de. Ben de aslında bu noktada hani insan Allah korusun ölmediği sürece, hani onu <laughs> duyurabilecek biri varsa vardır. Ölmediği sürece bir biçimde kendinden haberdar etmeliydim sizleri. Bu konuda haklısınız. Bu konuda bir şey diyemiyorum yani. Hani Başına gelen şeyi size bildirmeliydi diye düşünüyorum. Ama inşallah gelir. Yani hani videoyu izler ve burada olur inşallah. Ben istiyorum her türlü yüzleşmenizi.
Vallahi ben ne istiyorum?
Yani siz anladığım kadarıyla şey de yani çok da bir araya gelip böyle çok konuşan, konuşabilen insanlar değilmişsiniz yani. Hani çok konuşmayı da tercih etmemişsiniz şimdiye kadar birbirinizle.
Ya biz yanaştıkça, biz konuşmak istedikçe o kaçmaya çalışıyor.
Biz uzaklaştık.
Ya biz uzaklaşıyor. Dediğim gibi çünkü bizi hor görüyordu yani. Yani baştan beri söylüyorum zaten. Hani herkes bizi kötülüyordu.
Sizi hor gören, yani sizi hor gören o muydu acaba?
O hani şöyle nasıl diyeyim sana? Lan annem baban yok, benim annem sana bakıyor falan gibilerinden böyle. Ha kıymetini bileceksin. Lan ne varsa onu yiyeceksin. Zaten biz ne varsa onu yiyorduk. Yani ne yapsam yani bu tarz şeylerinde geçiyordu aramızda böyle hani. Biz yine sesimizi çıkarmıyoruz çünkü gideceğimiz yerimiz yok. Yani nereye gideceğiz ki? Ya biz kendimizi atacaktık bir yere. Ya da onu, ama biz ne yaptık? O gidince annesi biz baş başa kaldık. Yani Saadet annemize daha doğrusu. Biz bakmak mecburiyetine kaldık. Biz de dışarı atsaydık ne olacaktı yani?
Sanırım geliyor. Buyurun gelin.
Sabır ya.
Gelin. Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk Ayşegül Hanım.